Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni, unutur kalbinde. Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez. Günler gece olsa o ışığı sönmez. Ellerim büyüdü avuçlarında. Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.
Anneciğim seni çok çok seviyorum.
Bir tek annem olsun, bana bir şey olmaz.